Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Sizler, bugün sizlerle yaz eğitim kampına başlıyoruz. yediden sekize geçen öğrencilerim, ben L G S'de çok iyi yapmak istiyorum diyen öğrencilerim, e, biz bu işi sizlerle birlikte götüreceğiz ve yazın bu konuların her birini, L G S'nin hepsini birlikte bitireceğim. İlk önce tabii ki yedinin konularını şöyle bir, e, üç günde tamamen tekrar edeceğim. Özellikle e, bu konuların her birini bildiğiniz zaman sekizinci sınıfı çok daha rahat yapacağınıza emin olun. O yüzden yedinin konularını çok iyi yapmamız gerekiyor. Özellikle tam sayıları, özellikle denklemleri, özellikle rasyonel sayıları, kesirleri, bunları, yüzdeleri. O yüzden bunları güzelce yapmamız için e, bu yaz eğitim kampımı, kampımı kesinlikle kaçırmayın isterim. Sizler de bu kaynağımı alırsanız en azından sizler de bu kitaptan ta, e, tekrar edebilirsiniz. Çünkü çok güzel yeni nesil soru tarzları var. En azından bu yeni nesil mantığının oluşması için e, sizlerin de bu kitabı te, te, e, ta, takip edebilirsiniz. Matematik sorularında benimle birlikte çözebilirsiniz. Ben burada özellikle önemli gördüğüm soru tarzlarını çözeceğim. Tabii diğerleri de güzel ama tabii ki hepsini çözmenin e, tabii çok zaman alacağı için daha hızlı sekizin konularına başlayalım. Ama ben önemli gördüğüm soru tarzını çözeceğim. İlk önce buradaki ilk sorumuza başlayalım. Yeni nesil soru tarzlarını çözmenin yolu nedir gençler? Bakın şudur. Özellikle soruyu dikkatli bir şekilde okuyacaksınız. Verilenleri, istenenler çok önemli benim için. Dikdörtgen biçimindeki diyor. Bakın dikdörtgen biçimindeki arazinin uzun kenarlarının birinin bir köşesinden başlamak şartıyla köşeye olan uzaklık metre cinsinden üçün pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde en fazla sayıda ağaç dikilmek istenmiştir. Geçen sene buna iki bin yirmi L G S'de buna benzer bir soru soruldu. üçün yine orada da ikinin e, pozitif kuvvetleri, beşin pozitif kuvvetleri, ikinin kuvvetleri, beşin e, kuvvetleri olacak diyordu. Burada ise üçün pozitif tam sayı kuvvetleri olacak diyor. O yüzden yedinin konuları çok önemli. Bu kenara dikilen ağaç sayısı beş olmuştur. Yani en baştaki şöyle uzaklıklar üçün kuvvetleri dediği için, üçün pozitif tam sayı kuvvetleri dediği için bu üçün birinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti, üçün üçüncü kuvveti, bir de üçün dördüncü kuvveti. üçün beşinci kuvvetine yer kalmıyor ama tabii ki bu üçün dördüncü kuvvetine kadar olacak anlamına gelmiyor. En fazla dediği için daha da fazla olabilir ama üçün beşinci kuvveti neydi? iki yüz kırk üç. Burada dursun. Demek ki buradaki uzunluk nedir? iki yüz kırk üçten daha azdır. iki yüz kırk üçten daha azdır. Burada ikinin kuvvetleri olacak ama en başta burada en başta bir tane var. Sonrasında ise ikinin birinci kuvveti burada olacak. Bakın ikinin birinci kuvveti. Sonra ikinin ikinci kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. ikinin dördüncü kuvveti. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. ikinin beşinci kuvveti. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. ikinin altıncı kuvveti altmış dörttür. ikinin yedinci kuvveti Ee, ikinin yedinci kuvveti nedir? yüz yirmi sekizdir. ikinin sekizinci kuvveti de iki yüz elli altıdır. iki yüz kırk üçü aştığı için o yüzden burası olmaz. Bizde kaç tane ağaç vardır diyor bakın. En başı da saymak şartıyla, çünkü en başında da var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ağaç var. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. En fazla dediği için ben bunun uzunluğunu iki yüz kırk üçten az almak zorundayım. Ee, bir de beş tane dediği için biz az almak zorundayız. Ama burası en fazla dediği için de iki yüz kırk üçten az olan uzunluk olabilir. O yüzden de burayı da iki yüz yedi, iki yüz üzeri yediyi de aldım. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet, sorumuzu okuyalım. Ee, Ali yukarıda tabloda verilmiş olan en büyük pozitif tam sayıyı Ali en büyük pozitif tam sayıyı seçecek. Bakın Ali en büyük pozitif tam sayı. Burada bir mutlak değerli sayı var. Bunun sonucu on altı. Çünkü biz bunu eksi on altı diye alamıyoruz. Mutlak değer eksi on altı olduğu için on altı. Başka büyük değer yok. O yüzden, o yüzden Ali'miz ne almak zorunda? on altı alır. Ee, Ayşe ise en büyük. Bakın Ayşe ne alıyor? Bakın Ayşe de en büyük negatif tam sayı alıyor. O da nedir? En büyük negatif tam sayı buradaki eksi iki sayısıdır. Ve bunların toplamı istediği için bizden o da ne olmak zorunda? on dört. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Bakın bu da güzel e, sözel mantıkta bir soru. Yani sözel olarak sorduğu bir soru. O yüzden lütfen verdikleri, istedikleri benim için çok önemli. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Sorumuzu okuyorum. Mehter takım yürüyüş, yürüyüş yaparken beş adım ileri iki adım geri atmaktadır. Aslında toplam beş adım ileri iki adım geri atıyor. Toplam yedi adım atıyor. yedi adım atıyor. Ama ne kadar ilerliyor? üç birim ilerliyor değil mi? Bakın üç adım ilerlemiş oluyor. Bakın üç adım yedi adım atıyor ama üç adım ilerliyor. Değil mi? O yüzden de bu yedi adımda bakın şimdi şıklardan devam edelim devam yapmaya. yedi adımda üç adım ilerlerse otuz beş adım attığında diyor. Bakın otuz beş adım attığında otuz beş adımda ne kadar ilerler? Bakın bu yedi adım attığında üç adım ilerliyorsa otuz beş adım ne kadar ilerler? Burası beş kat artıyor. Bu da beş kat artarsa x'imiz ne olmak zorunda? on beş olmak zorunda. Yani A şıkkımız doğru. B şıkkına bakalım. Bu e, mehter takımı elli adım attığında yirmi iki adım ilerlemiş. elliden önceki yedinin kuvveti almam lazım. Çünkü yedi adıma göre hesaplıyorum. yedi adımda üç adım ilerlerse elliden küçük yedinin en büyük tam sayı kuvveti nedir? E, ellinin katı nedir? yedinin katı nedir? kırk dokuzdur. kırk dokuz adımda ne kadar atar bakalım. E, buna da yine aynı şekilde x diyelim. Bakın bu bunun yedi katı. Bu da bunun yedi katı olacak. Yani burası ne olmak zorunda? yirmi bir olmak zorunda. Toplam elli adım atıyordu. Biz kırk dokuz adım dedik. Bir de yirmi bir adım attığı için, bakın kırk dokuz adım attığı için bir adım daha ilerleyecek. O yüzden yirmi bir artı bir ne olmak zorunda? yirmi iki. Yani bu da doğru.
C'ye bakalım. Bu mehter takımı yetmiş iki adım attığında diyor otuz iki adım ilerlemiş olur. Yine yetmiş iki, yetmiş ikiden önceki yedinin katı olan sayı hangisi? yetmiş. Aynı şekilde yine yedi adımda üç adım ilerliyorsa yetmiş adımda ne kadar ilerler diyelim. Yine bakın bu bunun on katı, bu da bunun on katı olacak. X ne olmak zorunda? otuz. yetmiş iki adım atmıştı. Yani otuza iki, iki daha ilerletmek zorunda, eklemek zorundayım. X buradan ne olur? otuz iki adım. Yani bu da doğru anlamına geliyor. Bu mehter takım seksen adım attığında otuz yedi adım ilerlemiş olur diyor. Bakın onu da şurada yapalım isterseniz. Şöyle kalem rengimi değiştireyim. Şurada D şıkkı diyelim. seksen adım attığında seksenden önceki yedinin katı olan hangi sayı var? yetmiş yedi. Yine yedi adımda üç adım ilerlerse yetmiş yedi adımda ne kadar ilerler diyelim. Yine bu bunun on bir katı. Bu da on bir katı olacak. X ne olmak zorunda burası? on bir katı olursa otuz üç olur. Ee, otuz üç artı bakın toplam neydi? seksen adımdı. Ee, seksenden yetmiş yedi çıkaralım. Ne olacak? üç. Demek ki otuz üçe ne yapmam lazım? üç daha eklemem lazım. Bu da ne olur? otuz altı olur. Yani cevabımız, yanlış olan cevabımız nedir? D şıkkıdır. Bakın bu, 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 şey, bu soruyu bu şekilde yapmış oluyoruz. Neden bu şekilde yaptım? Toplam yedi adımda üç adım ilerliyor. Bakın toplam yedi adımda üç adım ilerlediği için bu şekilde yapmış olduk. Evet, bu soruda yeni nesil dediğimiz güzel soru tarzlarından birisiydi. Şimdi sıradaki soruya devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Hüseyin girmiş olduğu elli soruluk bir matematik sınavında otuz sekiz soruyu doğru cevaplarken geri kalan soruları yanlış cevaplamıştır. Hüseyin, Hüseyin bu sınavda hiçbir soruyu boş bırakmamıştır. Evet, benim için önemli bu. Sınav sonucu değerlendirirken her, her nete beş puan verilmiştir. Her nete beş puan verilmiştir. Doğru sayısından yanlış sayısını çıkardığımız zaman net, yanlış sayısı bölü üç çıkardığımız zaman neti buluyoruz. otuz sekiz doğrumuz var. Bölü yanlış soru kaç tane? on iki tane. on iki bölü üç olacak. Buradaki bu net sayısını ifade eder bizden. Bu net sayısıdır. Ee, otuz sekiz eksi on iki bölü üç nedir? dörttür. otuz sekiz eksi dört ne olacak? otuz dört. Buraya kadar sanırım anlaşılmayan bir yer yok. Artık bundan sonra ne diyor bize bakın. Bize her nete beş puan veriyordu. Bakın bize her nete beş puan verdi. O yüzden otuz dört ile ne yapmak zorundayım ben bunu? beşi çarpmak zorundayım. Neden çarpıyorum? Çünkü e, her bir net, her bir net sayısı burada bakın beş puan. Bu e, doğru sayısından yanlış sayısı bölü üç çıkardığımız zaman bize net sayısını veriyor. Bakın burada net hesabını bu şekilde bulmuşlar. O yüzden bunu yapmak zorunda kaldık. E, otuz dört çarpı beş de ne oluyor? yüz yetmiş. Yani cevabımız nedir? beş şıkkıdır bu gençler. Şimdi ise diğer sorumuza devam edelim. Sorumuzu güzel bir şekilde okuyalım yine. Eksi on beş, on, sekiz, on üç, eksi sekiz, eksi on iki tam sayılarının tamamı aşağıda şekilde tab-, sarı boyalı her hücreye bir tam sayı gelecek şekilde yazılacaktır.
Ee, bu e, özellikle bunu sekizinci sınıftaki örnek sorularda göreceksiniz. sekizinci sınıftaki sorularda göreceksiniz. Yeni nesil soru tarzlarının mantığının e, anlamaya başlamanız için önemli bir soru tarzı bu. Çünkü karşınıza gelecek olan sorulardan birisi. Şimdi ben şuradaki bakın şu soruyla şununla şu boşlukla şu boşluğu topladığım zaman K'yı, şu boşlukla şu boşluğu topladığımız zaman L'yi, bu boşlukla bu boşluğu topladığımız zaman da M'yi elde eder. Aslında bir anlamıyla K artı L artı M neyi elde eder burada bakın. Bu sayıların toplamı değil mi? Yani eksi on beş artı on artı sekiz artı on üç artı eksi sekiz artı eksi on iki. Bunları topladığımız zaman bize neyi veriyor bakın? K artı L artı M'yi verir değil mi? Ben bunları topladığımız zaman ilk önce burada bakın pozitifi toplayalım. on sekiz daha on sekiz, on üç daha otuz bir yapar. Bakın artılar artı otuz bir yapıyor. Eksilere bakalım. Eksi sekiz, eksi on iki daha, eksi yirmi, eksi on beş daha ne yapar? Eksi otuz beş yapar. Yani burası ne olmak zorunda? Eksi dört olmak zorunda değil mi? Yani K artı L artı M, K artı L artı M nedir? Eksi dört. Bize ne diyor bakın burada bir de L ve M hücrelerine yazacak olan tam sayıların toplamı eksi yirmi beşmiş. Bakın L ve M'nin toplamı yani şunun toplamı eksi yirmi beş. K ile eksi yirmi beşin toplamı ne oluyor? Eksi dört. O zaman ben K yerine ne yazmam lazım? Bakın K yerine e, bakın K yerine ne yazarsak eksi yirmi beş ile K'nın toplamı eksi dört yapar. Tabii ki yirmi bir yazarsam olur değil mi? Evet, bu da güzel bir soruydu. K'mız ne olmak zorunda? yirmi bir olmak zorunda. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Bakın bu da yeni nesil dediğimiz soru tarzlarının nasıl yapıldığını göstermiş olduk. Nasıl yaptık? Bakın bir kez daha tekrarlıyorum. Sonuçta bunu, bu, buradaki altı sayının toplamı bize neyi verir? Ee, şurada K artı L artı M'yi. Zaten bize L ve M'yi yazacak olan hücrelerin toplamının eksi yirmi beş olduğunu veriyordu. O yüzden L ile M'nin toplamını eksi yirmi beş yazdım. Buradan da cevabı D şıkkı bulmuş oldum. Şimdi diğer soruma devam ediyorum. Sorumu okuyalım. Aşağıda tabloda bir iş yerinin hafta içi günlü, e, günlerinde gelir, gider ve kar zarar değerlerinin bazıları verilmiştir. Kar zarar değeri hesaplanırken iş yerinin o günkü gelirinden o günkü gideri çıkarılır. Buna göre tablodaki boş bölüme gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Bakın gelir beş yüz lira, gider bilmiyoruz ama topladığımız zaman ne oluyormuş? Eksi on, yani eksi yüz oluyormuş. O yüzden buradaki demek gider daha fazla. beş yüze neyi toplarsam e, eksi yüz yapar. Tabii ki normal altı yüzü neden altı yüz yazıyorum? Neden eksi altı yüz yazmıyorum? Çünkü bakın ne diyor? Bakın kar ve zarar değerleri birbirine bazıları verilmiştir. Kar zarar değeri hesaplanırken işin o gün gelirinden o gün gideri çıkarılır. Yani beş yüzden altı yüz çıkarıyoruz. Eksi altı yüz değildir. Bu altı yüz olduğu için o yüzden buraya altı yüz, altı yüz yazıyorum.
Aynı şekilde salı gününe bakalım. yedi yüz, bunun, bu sefer bugün karı yüz olduğu için burası ne olmak zorunda? altı yüz. Çünkü gelirden yedi yüzden altı yüz çıkardığımız zaman yüz, beş yüzden altı yüz çıkardığımız zaman eksi yüz. Aynı şekilde yine bakın e, burası dört yüz ve burası ne oluyor bakın? üç yüz oluyor. Yani burasının geliri daha fazla olacak bu sefer. E, ne olmak zorunda? yedi yüz olmak zorunda. Çünkü yedi yüzden dört yüz çıkardık mı üç yüz. Mutlaka şartı sağlayıp sağlamadığını kontrol etmenizi istiyorum. Bakın burası beş yüz, burası eksi, eksi yüz oluyor. E, gelirin bu sefer demek ki biz e, buradaki gelirden beş yüz çıkardığımız zaman eksi yüz olması için bu sayının ne olmak zorunda? Tabii ki dört yüz olmak zorunda. dört yüzden beş yüz çıkardığımız zaman eksi yüz yapıyor. Evet. sekiz yüzden altı yüz çıkardığımız zaman da iki yüz yapıyor. Ve ben bunları ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Yani altı yüz e, bize boş bölmeleri gereken sayıların toplamı diyor bakın. O yüzden bunları topluyorum. altı yüz artı altı yüz artı yedi yüz artı dört yüz artı iki yüz. altı yüz altı yüz bin iki yüz, dört yüz daha bin dokuz yüz. Bu da hepsi ne yapar? iki bin beş yüz. Yani cevabımız nedir? beş şıkkıdır. Özellikle bu şekilde tablolu sorulara çok fazla yer veriliyor sekizinci sorularında. O yüzden soruyu iyi okumamız gerekir. Özellikle buradaki çoğu öğrencimiz belki gider yerine eksi altı yüz yazmayı düşünüyor ama şuradaki verilen e, ne diyordu bakın? Kar zarar diye hesaplanırken o iş yerinin o gün gelirinden o gün gideri çıkarılır diyordu. O yüzden mecburen çıkarmamız gerekti. Şimdi diğer soruma devam ediyorum. Sorumu okuyorum. Aşağıda şekilde mavi ve sarı karelerle oluşturulmuş bir örüntü verilmiştir. Buna göre bu örüntünün iki bin on dokuzuncu adımdaki mavi kare sayısını veren ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hocam tek tek sayacak mıyız derseniz evet, gerçekten tek tek saymakla bu bitmez diye düşünüyorum. Nasıl yapılacak mutlaka kolay bir yolu vardır. Hep birlikte izleyelim isterseniz. Birinci adım diyelim. Bakın birinci adımda e, dikkat ederseniz burada bakın üç tane kare var. Bir tane içinde sarı var. O yüzden şöyle yapalım. üçün karesi eksi birin karesi olsun isterseniz. İkinci adıma bakalım. İkinci adımda ne olacak? Bakın bu sefer dört tane kare var. Değil mi? bir, iki, üç, dört. Burada dört tane var aynı şekilde. Yani o yüzden burası dördün karesi eksi iki tane bunlar var. ikinin karesi olacak. Ee, devam ediyorum yapmaya. Üçüncü adıma bakalım. Üçüncü adıma bakacak olursak bakın üçüncü adımda bu sefer bir, iki, üç, dört, beş tane var. beşin karesi eksi içeride bakın sarı olanlara bakalım. Ee, yani çünkü mavi kareyi bulmak için biz tamamından buradaki kare sayısını çıkarıyoruz. O yüzden beşin karesinden sarı karelerini çıkarıyoruz. O da üçün karesi yapar. Bakın bu şekilde gidiyor bu. Yani dördüncü adımda artık ne olduğunu gördüm. Şunu olduğunu gördüm. altının karesi eksi dördün karesi. Beşinci adıma bakalım. Bakın beşinci adıma bakalım. Beşinci adıma baktığımız zaman yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki beşinci adımda Ne olacak? Bakın yedinin karesi eksi beşin karesi olacak. Böyle bu adım adım gidecek. Tek tek yazmayacağım. iki bin on dokuzuncu adımda ise ne olacak? Şu olacak bakın. Dikkat ederseniz beşinci adımda burası hep beşin, yedinin karesi eksi beşin karesi. dördüncü adımda altının karesi eksi dördün karesi. Buradaki sayıyla buradaki sayı arasında bir iki fark var. O yüzden burası ne olmak zorunda? Bir kere iki bin on dokuzun karesi çık-, çıkmak zorunda. iki bin on dokuzun karesi çıkmak zorunda. Şunu siliyorum. Yani şöyle olmak zorunda. Bir kere iki bin on dokuzun karesi neden çıkacak? iki bin yirmi birin karesinden çıkmak zorunda. Tamam mı? O yüzden de cevabımız ne olmak zorunda? C şıkkı olmak zorunda. Bakın bu güzel bir soruydu. Gerçekten karşımıza gelebilecek güzel bir örüntü sorusu, üslü sayı sorusu, tam sayı sorusu. O yüzden bunu bu şekilde yapmış olduk. Şimdi sıradaki soruya devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilmiş olan sayı doğrusu eşit aralıklarla ayrılmıştır. Ama tabii nasıl ayrıldığını bize söylemiyor. Buna göre A üzeri D, D artı C, e, artı C üzeri B diyor. Bakın sıfır ile eksi sekiz, burada bakın sıfırdan eksi sekize gidiyor. Normalde kaç bölme var? bir, iki, üç, dört bölme var değil mi? Normalde ne olması gerekiyor? Eksi dört olması gerekirken ne olmuş? Eksi sekiz olmuş. O yüzden ben ne yapayım? Şunu yapayım. sekizi dörde böleyim. Ne olacak? iki olacak. Demek ki bunun her bir adımı eksi iki, eksi, demek ki iki, iki azalacak veya iki, iki artacak. Eksi altı, eksi on, eksi on iki, bir de eksi nedir o? Eksi on dört. Burası A, C'nin olduğu yer eksi on dört, B'nin olduğu yer iki, D'nin olduğu yerde bakın dört, altı. Tamam mı gençler? Bakın D'nin olduğu yerde altı. Bizden ne diyor? A üzeri D. A'mız neydi? Bakın A'mız eksi iki idi. D'miz neydi? altı idi. Demek eksi iki üzeri altı artı C üzeri B. C'miz ne? Eksi on dört. B'miz ne? iki. Eksi iki üzeri altı nedir? altmış dörttür. Eksi on dört üzeri iki, on dört, on dördün ikinci kuvveti yüz doksan altıdır. on, altmış dört artı yüz doksan altı da iki yüz altmışa eşittir. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Şimdi sıradaki soruya devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Ee, özellikle bu gibi küp biçimde soruları siz de altıncı sınıfta görmüştünüz. Küpü görmüştünüz. O yüzden küpün açılımını bilmemiz gerekiyor. Yukarıda açılımı verilmiş olan küp kapalı hale getirildiğinde birbirine paralel yüzlere, yüzlerinde yazan sayıların toplamı en fazla kaçtır? Birbirine paralel olan yüzler nelerdir? Bakın birbirine paralel olan yüzler şunlardır. Bakın eksi iki ile artı altı. Yani e, ardışığı olmayan karşısında olan budur her zaman. Eksi iki ile altı. Başka bakın artı bir ile artı, eksi beş ile artı beş de bakın karşı birbirine paraleldir. Artı üç ile eksi dört de birbirine paraleldir. İlk önce yapacağımız nedir? Bakın eksi iki ile artı altıyı nasıl belirledim? Bir kez daha şu şekilde renkli kalemle göstereyim. Bakın yaparken şöyle yaptım. İlk önce eksi ikinin hemen yanındaki değil. Bakın yanlarındakini değil. Bunun e, bir sonraki ardışık olan sayısını buldum. Yani şu kutu, kutuyu aradım. Çünkü bunlar birbirine bakın kapandığı zaman ne olacak? Arda arda gelecekler. Eksi iki ile artı altının toplamı nedir? Artı dört.
Aynı şekilde artı bir ile artı beşin toplamı da artı bir ile bakın artı bir ile artı beşin toplamı da bakın bu artı gençler. Artı bir ile artı beşin toplamı artı altı. Bir de artı üç ile eksi dördün toplamı da eksi bir. Bizden en fazla kaç olur dediği için o yüzden cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet. Şimdi diğer soruma devam edelim. Bu tam sayılardan son sorumuzdu. Ee, yine yeni nesil dediğimiz soru tarzlarından birisi. Ee, bu soru tarzlarını özellikle çarpanlar ve katlarda çok çok göreceksiniz. Şimdi soruma bakalım. Aşağıda verilmiş olan sarı renkli kareler içerisindeki sayılar o kareye komşu olan üç karedeki doğal sayıların çarpımına eşittir. Buna göre üçgen, e, soru işaretinin gelmesi gereken sayı kaçtır? Bakın bir kere otuz olması gerekiyor. Burada on sekiz olması gerekiyor. Burada elli olması gerekiyor. Demek ki buradaki e, burası ne olmak zorunda? Bakın şu ortaya iki koyalım. Çünkü ellinin çarpanları arasında iki de var. Burada elli olması için buranın e, bir kere ellinin çarpanları arasında iki çarpı yirmi beş var. Ama buna ben e, beşe beş yazarsam daha kolay elliyi bulurum. Aynı şekilde beş kere iki e, on. Burası ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. iki kere üç altı. Buranın da üç olmak zorunda. Bu durumda bakın üç kere iki altı. altı kere üç on sekiz bize burayı veriyor. iki kere üç altı. Bakın bunda bunu çarptım. Bir de bunda bunu çarpınca otuzu veriyor. Aynı şekilde beş kere iki on. on kere beş elli burayı verdiği için. O yüzden artık ben soru işaretini nasıl bulurum? iki kere beş on. on kere üç nedir? otuz. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Bu sorularla tam sayıların bir de üslü sayıların yeni nesil soru tarzları dediğimiz soru tarzlarını bitirmiş olduk. Diğer sorumuz, diğer sorularla diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.